Öyleyse başlayalım Noita'ya. Noita'yı Türkçe yama yaptım bu arada. İnternetten buldum. Yeni oyun, günlük koşu, kabus. Yeni oyun. Yeni bir oyun deneyimi sunsun bize. Noita, Demon'ın bana önerdiği bir oyun. Bakalım bize nasıl bir deneyim sunacak. Bildiğim kadarıyla oyun böyle her pikseli parçalanabilir. Oyundaki her şey parçalanabilir. Böyle tamamen interaktif dünyanın anasını ağlattığımız bir oyun yapısına sahip diye biliyorum. O yüzden bilgisayarı da bayağı zorluyormuş. Öyle duydum. Her şey parçalanabilir olduğu için. Ne bu? Bir hikaye anlatmak istiyor galiba. Bir yumurta kırıldı. Yumurtadan bir şeyler çıktı. Fakat o yumurtadan çıkan şey tahmin ettiğimiz gibi bir şey değildi. Ne oldu? Tentacle geldi. Yıldırımlar çarptı. Noita. Bir anlamadım ama Enter menter yapamıyor muyuz? Oyunun tarzı benim hoşuma gitti, şey, görüntü tarzı. Tel tabanlı olması. Bakalım oynanışı da hoşumuza gidecek mi? Önemli olan oynanış bu oyunda çünkü. Bu ne? Aa, roket atıyormuş gibi. Ne bu? Benim mouse'umu görmemem normal mi? Hop. Bu ne? Aa, suya girdim. Ne oldu? Bir şeyleri öldürdüm. Bu ne? Donatılmış değnek. 3 defa ateşleyebiliyorum galiba. Ananı avradını. Oha. Patlattı. Oo, yakıyorum. Etrafı yakıyorum. Oyunun amacı ne bu arada? Hiçbir fikrim yok oyunun amacı ile ilgili bu arada. Tek bildiğim etrafın yakıp yıkıldı. Ama ben yanıyorum. Aa. Bak aşağıda bir yer var. Aa, öldüm. Ölüm sebebim dolar mı? Ölüm istedikleri için buraya tıkla. Allah Allah.
Oo, ilerlemene falan bakıyorsun. Heh. Oyunun şeyinde bence bir sıkıntı var ya. Bakayım pencere dediğim. Mouse'umu görmem lazımmış gibi geliyor bana. Evet. Görmem lazımmış. Yeni oyun diyelim. YouTube'dan Noita videolarına bakmayalım. Niye bakalım? Yukarıdan aşağı düşünce hasar var mı? Yok. Tamam, güzel. Bu ne? Ne attım ben? Toprak mı? Zehir gibi bir şey mi? Ne bu? Allah Allah. Oyun bir tık fazla şey içeriyor gibi. Islanınca ateşten şey yapıyoruz galiba. Korunuyoruz. Bomba attım. Bomba nereye gitti? Oy. Ha bak. Islak olduğum için ateş işlemedi. Aa. Her yere zıplayarak atlayarak gidebiliyorum. İlginç. Bu ne? Burada ne oluyor abi? Ay yanıyorum. Hayır kafama. Lan. Ben şurayı patlatmak istiyordum. Oyun pek benlik değil sanki ya. Oy, adam sniper'la vurdu bana. Bu ne? Ben bunu nasıl alacağım? Değnek seçmek için tıkla. Aldım. Ne olacak şimdi? Oo, ben de buna... Pompalı mı bu? Kan. Oo, patlatıyor. Oo, patlayınca da yakıyor. Çok ilginç. Ama ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Öleceğim ben ya. Bir de işte benim yolum ölüm. Ve öldüm. Bu ne? Günlük koşu diyelim. Oyun pek bana hitap etmiyor gibi ya. Bu ne?
Aa. Ölüyordum abi. Oo. Gelin lan. Deyin ona hadi. Değdi. Ha, oyun pek bana hitap etmiyor gibi ama deneyeceğim bir. Eğer hitap etmiyorsa devam etmem, yalan yok. Bu E. Bastım. Bu ne? Bunu patlatabiliyor muyum? Aa, patlattım. Ama gitmedi. Peki. Bu niye direkt patlıyor gider gitmez? Hadi lan. Vuramadım. Aa, oyun bana video izlemeyi zorunlu kılıyorsa ben oynamam ki. Ben sevmem öyle şeyler. Bir oyun sana bir şeyler yapmak için seni video izlemeye zorunlu kılmamalı. Ben Dark Souls'ları bile video izlemeden oynadım. Ha bak bu fena değil mi sanki bu? Öleceğim. Zehir var üstümde. İnşallah ölmem. Yok mu checkpoint? Oğlum bu ne lan? Biri pompalıyla indirdi. Aa. Bu ne? Bunu da alalım. Yine bir sihirli denek. Bu ne? Aa, portaldan geçtim. Can aldım. Aa, canımı yeniledim. Bu ne peki? Büyü tazeleme aldım. Büyülerim tazelendi. Güzel. Bunlarla ne alınıyor? Değnek, meynek. Bu neymiş?
İndirimde ama yani param nerede onu bile bilmiyorum ki. Allah. Ne yapmam lazım onu bile anlamadım ben. Dikkatli hissediyorsun. Eyvallah, sağ ol. Peki. Şuraya. Aa. Şuraya, şuraya. Heh. Oraya yapıştırdım onu. Hadi. Güzel. Suyun içinden gidebiliyoruz sanki. Bak orada bir şeyler geziyor da ben onunla uğraşmak hiç istemiyorum. Sanki bir tık uğraşmamız gerekecek. Ne? Oo, patlayıcıymış oğlum. Her şey bize hasar vuracak gibi hissediyorum. Hoppa. Oo, pompalıcı abiler. Aa! Oo, her yer yanıyor, her yer yanıyor. Etraftan da can toplamak olsaydı zaten. Keşke. Aa! Zehirlediler beni. Allah! Ah. Bu oyun benlik değil. Aa. <laughs> Böyle bir oyun oynayamam. Teşekkürler arkadaşlar. <laughs>